İsminiz neydi bu arada beyefendi? Ben biliyorum da. Evet. Ali Çoban Bey 39 numaranın sahibi. 250 liralık hediye çek kazandınız. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ama yalnız 250 liralık hediye çek kazandınız ama burada araba almadan çıkmak da yok ona göre.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çekimizi beyefendiye veriyoruz. Ve şimdi ikinci çekilişimizi yapmak üzere Fiyat Satış Direktörü Mahmut Karacan'ı buraya davet ediyorum. Mahmut Bey hoş geldiniz. Az evvel misafirlerimize numaralar dağıttık. Bakalım ikinci talihlimiz kim olacak? 38 numara. 38 numara. 38 numaralı talihlimiz de buradaymış. Açalım mı hediyesini, bir bakalım mı? 250 TL'lik hediye çeki kazandınız. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Çok teşekkür ederim. Ve üçüncü talihlimizi belirlemek üzere Fiyat Satış Bölge Müdürümüz Gani Şeren'i buraya davet ediyorum. Biraz karıştırın bence, evet. 25 oldu, 21 olmadı ama 25 numaralı talihlimiz. Bir kez daha söyleyelim. 25 numaralı talihlimiz burada mı? Birileri geliyor. Buyurun. Teşekkür ederim. Bir adet Fiat'tan otokoruma kazandınız. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Teşekkür ediyorum. Ve şimdi diğer talihlimizi belirlemek üzere Fiat Ticari Araç Satış Müdürümüz İlhan Yılmaz'ı buraya davet ediyoruz. Araç satışımıza bir 5 dakika mola vereceğiz İlhan Bey. İlhan Bey sattınız mı? İlhan Bey alkışı beğenmemiş. İlhan Bey bence sattınız. Tamam, hayırlı uğurlu olsun o zaman alıcısına. Tamam, o zaman bir 5 dakika bekleteceğiz. Talihlimizi belirleyelim.
15 numaralı talihlimiz. 15 numaralı misafirimizi alıyoruz. Ben şunu size vereyim. Buradan böyle buyurun. Alayım ben lütfen. Hayırlı uğurlu olsun. Bakabilirsiniz tabii ki, artık sizin o. Çok teşekkür ederim. Ve şimdi de protokolümüzden bir misafirimiz daha var. Ağır Ceza Reisimiz Adem Aygün Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Ve Mehmet Bey de aramızdalarmış. Ağır Ceza Reisimiz Mehmet Bey ve Adem Aygün Beyefendi'yi buraya alalım lütfen.